Evde dondurma yapmak hiç kimsenin aklında değilken bu adamlar gelmiş evde sizin dondurma yapabilmenizi çok pratik halde sağlayabilecek Creamy diye bir ürün geliştirmiş. Bu Creamy diye ürünü geliştirdikten sonra hiç kimsenin evde dondurma yapmaya ya bir ihtiyaç değil aslında.
Aslında evet.
Evet. Bunu yaptıktan sonra marka dünyadaki evde dondurma yapma pazarının %80'ini almış. Dünyada evde dondurma makinesi olan her 100 evden 80 tanesi Ninja Creami dondurma makinesi. Günün sonunda. Ya bir de yani bazı alanlar var. Çok olgunlaşmış alanların yanında bir de yeni alanlar açıyorlar. Yani hiç rakip bir markanın ürünün olmadığı alanları da bize açıyorlar. Bu rakip alanların olmadığı yerlerde açarken mesela dondurma makinesini açıyor. Yani tamamıyla beyaz bir alan. Yani orada rakipsiz olarak tüketicinin ne ihtiyacını olduğunu tüketiciye rahat anlatabiliyoruz.